Manavgat'ta sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu palmiyeye çarpan otomobil hurdaya döndü. Çarpma sırasında arka sağ tekeri kopan otomobilin sürücüsü ve yolcu olarak bulunan arkadaşı kazayı yaralanmadan atlattı. Kaza, Side mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, Kumköy mahallesi istikametine seyir halindeki Umut Can Akçakaya'nın kullandığı sıfır yedi S D yedi yüz yirmi altı plakalı otomobil, Süleyman Demirel Bulvarı'nda virajı alamayarak refüjde bulunan palmiyeye çarptı. Çarpmanın şiddetiyle yola savrulan otomobilin arka sağ tekeri ve aküsü koparak etrafa savrulurken, otomobilin sürücüsü Umut Can Akçakaya ve otomobilde yolcu olarak bulunan Can Tatlı otomobilden kendi imkanlarıyla çıktılar. Kazayı gören vatandaşın ihbarı üzerine olay yerine Antalya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Birimine ait kurtarma ekibi ve yüz on iki sağlık ekibi sevk edildi. Otomobil sürücüsü ve yanındaki arkadaşı bir şeylerinin olmadığını belirterek, yüz on iki sağlık ekibinin hastaneye götürülerek tedavi talebini kabul etmedi. Kaza anı, bir iş yerinin güvenlik kamerasına saniye saniyesine yansıdı.
Herhangi bir şey var mı?
Olarak.
Alın oraya çekiyor.